Evet arkadaşlar, ee, çok zorlu şartlarda çadır kurduk ve ne yazık ki çadırımız dağılmaya mahkum gözüküyor gece. Özellikle saat daha şu anda on altı yirmi sekiz iken bu haldeysek ee, gece büyük fırtınalar kopacak anlamına geliyor. Biz de küreği bulduk. Medeniyetin ilk simgelerinden kürek. Şu an Erdem bizim için biraz derinliğe çukur kazacak ve biz de çadırımızı o çukura gömeceğiz. Başla Erdem. Bu kürek hepimiz için. Bu kürek hepimizi temsil ediyor. <laughs> Yeter herhalde Erdem, bak bakayım. Biraz geniş başla. <laughs> Tamam, geniş geniş. Lan sadece bir yere kazma oğlum. O... Evet arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi çadır epey uçuyordu. Epey kullanılamaz haldeydi. Biz de biraz uğraşalım dedik. Etrafını kazalım bakalım neler yapabiliyoruz dedik. Çadırı başka bir noktaya taşıdık. Yani biraz daha sola doğru. Evet. Bakalım nasıl bir şey olmuş. Ve bu. En son çadır uçmuyor artık. Bize bunları sağlayan bu görmüş olduğunuz emektar küreye teşekkürler. Ellerim nasır tuttu gerçekten. Vallahi şu ellerimi de göstereceğim hatta. Evet. Görüyorsunuz. Bayağı kanadı manadı. Kıpkırmızı oldu ellerim. Ama değdi. En azından bu geceyi güzel geçireceğiz. Ne yaptık? Çadır çok uçuyordu. Ee, etrafını kazdım. Yani iç kısmını kazdım, aşağısını. Ee, boş bir zemini kazdım tabii. Biraz yere yakın. Ee, çadırı oraya koydum. Etrafını kumlar olduğu için birazcık kesiyor en azından. Daha sonra da böyle bir şey buldum. Derme çatma. Bunu etrafına koydum ki rüzgar kessin diye. Ee, onu da bir sağlamlaştırdım şöyle gördüğünüz gibi. Şu an çadırımız iyi. İçerisi gayet ferah duruyor. Ee, ilk başta çünkü hemen şu gördüğünüz sağ taraf kullanılamaz biçimde yeri, bana doğru yatıyor. Ben o tarafta yatıyorum. Bana doğru geliyordu. Şu anda gayet kullanışlı. Önümüze hatta ufak bir yol yaptık şöyle göreceğiniz gibi. Ee, gece de ateş yakacağız. Şimdi ateş için bir yer ayarlayacağım. Bu geceyi burada geçireceğiz. Gördüğünüz şu sahilde. Ee, gayet çetin bir gece olabilir çünkü hava zaman zaman yağışlı ve ciddi esiyor. Bebeğimi de şuraya çektim gördüğünüz gibi. Bu gece o da bizimle beraber dışarıda. Ee, zor bir gece onu da bekleyecek. Sıkıntısız, sorunsuz bir gece geçirmeyi planlıyoruz. Şimdi biraz acıktık. Ne yapacağız? Ee, merkeze ineceğiz. Merkezde yiyecek bir şeyler bakacağız.
Tabii bunun biraz da şeyi, amacı şu, e, çok para harcamadan güzel vakit geçirebilmek. Bu yüzden e, kısıtlı imkanlarla geçinmeyi düşünüyoruz. E, uygun şeylerle güzel bir gece ateş yakacağız. Belki sucuk falan yaparız ama henüz daha ona karar vermedik. Şimdilik hepinize hoşça kalın. Ben biraz dinleneceğim. Kardeşim benden önce geçti, yattı. E, ben biraz dinleneceğim. Akşam görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş gün kapanıyor. Şöyle görüldüğü gibi. Gün son bulmak üzereyken biz de ateşimizi yaktık. Birazdan burada mangal yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi böyle sandalyelerimizi attık. Burada güzel bir ortam var. Sessiz sakin biz bizeyiz. Aa, merkez biraz kalabalık. Merkezde insanlar var. Ama biz burada sakin, kendi başımıza. Şöyle etrafı da göstereyim ben size. Sakin, tek başımıza olmayı seviyoruz. Burada bir yaşlı teyze, teyzeyle amca var. Oturuyor. Ee, şurada da bir amcamız var gene, bir abimiz diyelim hatta, amca demeyelim. Orta yaşlarda. Biz bizeyiz, sakiniz, kafamız iyi. Yani kafamız iyi dedim, rahatız. Ee, biraz daha sucuğumuzu yapacağız, sosisimizi yapacağız, sosisimizi yapacağız, ekmek arası. Keyfimiz gayet yerinde, eğlenceli, moralimiz düzgün, enerjimiz yüksek. Hafta sonu güzel bir şekilde geçiriyoruz.
Çok. Müthiş.
Yani herkese bunu tavsiye ederiz açıkçası.
Müthiş. Müthiş her şey.
Biraz e, şey düşünüyor, düşündürüyor şimdi beni, geri dönüş olayı düşündürüyor. Çünkü sonuçta e, bir beş altı saatlik yine bir yolculuk var. E, aslında biraz boş olacak yol, ondan dolayı mutluyum. En azından şey, kalabalık değil, kuru kalabalık olmayacak, boş olacak ama sonuç itibariyle yine düşündürüyor açıkçası. Çünkü altı saat motorun üzerinde tıngır tıngır tıngır. Ha, yarın mı çıkarız, öteki gün mü çıkarız tam emin değilim ama ee, bakalım neler gösterecek bize. Videoyu çok uzun tutmamaya çalışıyorum çünkü neden? Hani fark etmişsinizdir, video sürekli kesiliyor. Ee, hafıza kartım iki tanesi doldu, bu üçüncü. Onu da bitirmek istemiyorum. Ne yazık ki laptopumu almadım yanımda ağırlık olmasın diye. O yüzden bayağı bir e, şey tedarikli kullanmaya çalışıyorum. Bakalım neler olacak. Abi ne diyorsun bu akşam hakkında? Sen, senin de bir yorumlarını alalım. Az önce seni birazcık senden bahsettim. Senin de nasıl bir akşam sence bu akşam?
Bu akşam birazcık e, lodos var herhalde.
Değil mi?
Evet. E, biraz rüzgar fazla esecek.
Vallahi. Vallahi sert geçecek ya.
Çok sert geçer evet. Ama seninki dayanır inşallah ya.
İnşallah beğenir vallahi abi.
Al, odun getirdim sana.
Oh kralsın vallahi abi.
<laughs>
Vallahi kralsın. Bu akşam aynen biraz sert geçecek. İnşallah yağmur yağmaz ya. Benim tek şeyim o. Endişem o.
Yağmur sabah yağdı.
Sabah yağdı.
Çok yağdı.
Aman abi sandalye sandalye.
İnşallah.
Şeye gitmesin de.
Sonuna kadar yağdı. İşte büyük ihtimalle bayağı da şey yağdı yani. Sert, sert yağdı.
Büyük ihtimalle yarın da öyle olur.
Ama inşallah iyi atlatmıştır yani o.
İnşallah hava atlatmıştır. Yani bizim şansımıza da yağmurlu bir güne denk geldik burada vallahi ya.
Yarın açar inşallah ya.
İnşallah vallahi abi. Hadi bakalım. Şimdi biz birazcık ee, şey yapalım. Ne derler? Biraz hazırlanalım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam.
Paramız düşmüş baksana.
Para mı düşmüş? Haydi eyvallah abi.
Aslan.
Oo, vallahi. Eyvallah abi, sağ olasın. Evet arkadaşlar. Aman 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 aman. Şimdilik videoyu burada kesiyorum, tamam. Görüşmek üzere. Az daha kaza kurşuna gidiyorduk.
Şey mi oluyor?
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu anda aslında birçok kişinin olmak isteyeceği yerdeyiz. Böyle kumsaldayız, çadırımızı kurmuşuz. Mangalımızı yakmışız, sucuğumuzu kızartmışız. Karnımızı doyuruyoruz. Kardeşimleyim. İstanbul'dan gelmişiz. Motorumuzla, altımızda motorumuz var. Mutluyuz, huzurluyuz. Biz bizeyiz. Kimsenin olmadığı sessiz sakin bir yerde kafamızı dinliyoruz. Ee, bu yüzden ben kendimi şanslı hissediyorum açıkçası. Güzel bir akşam olmasını diliyorum. İnşallah yağmur yağmaz, rüzgar bizi çok rahatsız etmez çadırda. Şimdi biz yemeğimizi yemeye devam edeceğiz. Bu yüzden sizlere beni şu an hala izlemeye devam eden varsa teşekkür ediyorum. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an saat gecenin üçü. Dışarısı bayağı soğuk ve yağmur yağıyor. E, Allah'tan çadırımız şu anda işte su almıyor. Bir tek kenarlardan hafif hafif sızıntı var ama o da bizi rahatsız etmiyor şu anda. İnşallah ilerleyen zamanlarda da su almaz. E, ama epey soğuk olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden çadır kuracak arkadaşlar varsa içinizde kesinlikle ve kesinlikle yanına ekstradan battaniye ya da polar gibi bir şey alabiliyorsa alsın. Biz bu şekilde uyumaya devam edeceğiz. Sabah görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Ee, güzel bir gece geçirdik. Rahat bir geceydi en azından. Birkaç ufak aksaklıklar oldu. Ee, gece tam çadır kurduğumuz yerde bir iki araç kaldı. Buraya girmeye kalktıkları için. Ee, ama gene rahat bir geceydi. Açıkçası umduğumdan daha rahat uyudum. Ee, keyifliydi. Hatta ateşimizi yaktık, yemeğimizi yedik. Ardından biraz çekirdek sefasıyla sohbet eşliğinde güzel bir gece geçirdik. Neredeyiz? Ee, Edirne Erikli'deyiz. Erikli sahili güzel. Hafiften esiyor zaten yazda hemen hemen bitmeye yakın. Hafiften esiyor. Ee, açıkçası tatlı bir hava var.
Keyifli bir hava var. Keyfini sürebileceğiniz bir hava var. Hani gelip de görmek isterseniz diye söylüyorum. Denizi sıcak. Ee, düz zaten gördüğünüz gibi. Ama şu bizim olduğumuz bölge, hani buralar biraz daha kumlu da bizim olduğumuz bölge denizin içi taş. Bu yüzden sıkıntı yaşayabiliriz. En sondayız bu arada. Ee, sahilin en son kısmındayız. Hani burada çünkü içeride kamp yeri var, çadır yeri var ama hani herkesin oturduğu sanki böyle site olmuş gibi böyle. Hani hani böyle şey, doğal yaşamdan çok alakasız. Sana işte ne bileyim her şeyini veriyorlar. Biz öyle bir şey istemedik. Biraz daha uzaklaşalım istedik. Ee, geldik. Burada zaten bir arkadaşımız var. O önerdi orayı. Ee, geldik buraya kurduk. Gayet de rahat, gayet temiz. Kum var. Bir iki tane komşumuz var açıkçası. Bir tanesi çadırda, bir tanesi arkada yaşlı amca ve teyze. Onu da çektim, göstereceğim size. Ee, zor bir hayat yaşıyorlar ama en azından severek yaşıyorlar birbirlerini. Ee, burada akşamları açıkçası kalabalık oluyor. Akşamları kalabalık oluyor. Ee, ama hani öyle bir şey havası yok burada. Ne derler? Genç olayım, geleyim, işte eğleneyim, ne bileyim işte e, birilerine tanışayım. Ya tanışırsınız ama burada öyle şey ortamı yok böyle. Hani burası genelde biraz da aile ortamı. Herkes ailelerine dolaşıyor. Hani biraz daha orta kesime hitap eden zaten hani bir şey. Hani orta yaş kesimine hitap eden bir yer. Ama temiz, beğendim hani biraz yolları kötü olmasına rağmen temiz. Buraya nasıl geliyoruz? Biz açıkçası H G S'den vesaire geçmemek için Beylikdüzü yolundan geldik. Beylikdüzü sahilden ee, vurduk. Yaklaşık altı altı buçuk saatte dinlene dinlene. Bunun üzerine basayım. Dinlene dinlene geldik. Sakin, tın tın mın tın. En fazla gördüğümüz yüz on kilometre oldu. Zaten yüz onun üzerinde zaten daha önce de belirttiğim gibi çıkmıyor. Çünkü hız kesici var Honda P C X'lerde. Yani açtırabilirsiniz ama ben gerek duymadım. Çok da lüzum yok. Çünkü zaten yüz onun üzerinde otobanda çıkarsanız titreme sizi bir noktadan sonra savurabilir, Allah korusun. Olay böyle. Ee, şimdi ne yapacağım? Sabah oldu. Daha yeni uyandık. Gideceğim biraz ekmek arası yaptıracağım şimdi şu ileride bir yerde. Bakkal makkal görürsem. Ekmek arası yaptıracağım. Ondan sonra bugün saat öğlen bir gibi yola çıkmayı düşünüyoruz. Ee, bir gibi yola çıkacağız. Tadını çıkartı çıkartı tekrardan bir altı altı buçuk saat sürer büyük ihtimalle İstanbul'a dönüşümüz. Bu sefer daha çok mola vermeyi düşünüyorum çünkü Hani gelirken bir önce gelim kafasında olduğu için insan gel, giderken de aynı kafada olacağız ama hani gelirken biraz daha işte işin şeyinde olayım. Yani evime gideyim, rahat rahat yatayım modunda ama aslında evet dün gece işte şey yatmadım yani. Hani açıkçası güzel bir yer yapmışız. Biraz övünmek gibi olmasın ama dümdüz bir taban yaptık ve biraz da içe gömdüğümüz için rahat bir uyku geçirdik. Sadece bir noktada bir iki bağırışma, işte bir iki araç kalma, işte vesaire vesaire oldu. Onlar da bizi çok engellemedi açıkçası. Burası böyle kalabalık değil, gördü sanki böyle şey gibi. Ee, Amerika'da küçük kasabalar oluyor ya böyle. Yani öyle bir havası var. Herkes sporunda, herkes yürüyüşünde. İnsanlar kültürlü, ne yapması gerektiğini bilen ve e, ne derler, sizi çok rahatsız etmeyecek kafa yapılarına sahipler. Jandarma zaten yedi yirmi dört burada geziyor. Durum değerlendirmesi yapıyor. Bu güzel, insan kendini güvenli hissediyor en azından. Böyle bir yer. Şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. Zaten ilerleyen saatlerde yola çıktığımızda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın efendim. Sağlıcakla kalın.
Birazdan toparlanacağız. İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Saatlerimiz on iki elliyi gösteriyor. Ee, yavaştan toparlanıp gidelim. Çünkü geçişte kalmak istemiyoruz. Hemen hemen altı buçuk saat sürüyor. Biraz da sekiz saat. İstanbul dönüşü büyük ihtimalle çok boştur. Öyle tahmin ediyorum çünkü herkes kaçmaya bakıyor. Bu taraflara ya da diğer taraflara. Kalabalık kısmı. O yüzden rahat bir yolculuk geçeceğini tahmin ediyorum ama bol bol, bol mola vererek şey yapacağız. Şimdi çadırı toplayacağız. Evimize girdik. Gece ateşimizi yaktık, mangalımızı yaktık. Güzel geçti. Her şey güzel. Bir gün kaçamak için gayet iyi. Aslında daha uzun süreli gelmek gerekiyor ama bir günlük tercih ettik. Bakalım. Devam ediyoruz. Ne diyorsun Erdem? Oldu mu abi çay?
Kusursuz bir tatildi.
Açık. Ha geliyoruz biz, geliyoruz, geliyoruz. Biz geliyoruz. Tamam.
Geliyoruz abi.
Geliyoruz.
Müthiş bir
Geliyoruz.
Seviyorum, güzel.
Evet. Toparlanıyoruz. Komşumuz bize bir çay yaptı. Çayımızı içeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam. Kendinize iyi bakın. Yap bakalım. Acun Ilıcalı. <laughs> Evet arkadaşlar. Tatil, yani bir günlük de olsa tatil sayılır. Tatil bitmiş bulunmakta. Şu an İstanbul'a doğru yola çıktık. Yaklaşık bir e, ikide çıktık yola. Saat şu anda iki on altı. on altı dakikalık bir yol geçmişiz. E, tahmini varış süresi olarak saat yediyi düşünüyorum da böyle şey gibi oldu bu. Otobüs, şey uçak kaptan. Evet sevgili yolcular. E, Ay, ulan espri de yapamadım iyi. <laughs> Neyse arkadaşlar, şu an yola çıktık. Ee, dediğim gibi beş altı saatlik bir yolumuz var. Ara ara dinlene dinlene gideceğiz. Talihsizliklerimizden bahsetmiştik. Kaskımdaki e, kamera aletim kırıldı, kameram arızalandı, hard içerisindeki hafıza kartı arızalandı. Kaydettiğim sandığım bir şey, birçok şeyi kaydetmemişim vesaire vesaire. Talihsizliklerle yola çıktık. Umarım e, başka bir talihsizlik yaşamadan yolumuzu bitirmiş oluruz. Nereye geldik? Erikli'ye geldik. E, Edirne'de bulunan Erikli'ye geldik. Güzel bir iki günlük bir yolculuk yaşadık. E, farklı bir deneyim yaşadık. Güzel geçti her şey. Şimdilik böyle yola devam edeceğiz. Ee, uzun yolda Artçı ile gidiyorum. Bir arkamda kardeşim var. Ee, yaklaşık yüz on kilometre hızlı gidiyorum normalde otobanda. Bu yollar şu an çok güzel. Tam böyle yavaş yavaş gitmelik. Kafa dinlemelik yollar. İki defa Honda P C X ile depo fullledim. O da yaklaşık bana altmış altmış beş liraya denk geldi. İstanbul'dan yola çıktığımda iki diş benzinim vardı. Ondan dolayı biraz da. Ee, Fatih'ten çıktım. Beylikdüzü'nde, Beylikdüzü'ne iki dişle gittim. Ondan sonra fullledim. Daha sonra bir de e, buraya geldiğimde çok az mesafe kaldığında fulllemiştim. İstanbul'a dönüş yolumda rahat edeyim diye. Şu an çok rüzgar var. Belki de sesimi tam net alamıyorsunuzdur. Umarım güzel çıkıyordur ama evet, bu rüzgar başıma biraz iş açacak gibi duruyor. Çünkü daha e, yetmiş kilometre hızla giderken bile böyle hızlıysa bu rüzgar, otobanda belki yüz on kilometreye çıkamayabilirim dönüşte. E, bu da benim tabii e, dönüş hızımı etkileyecek. Ne yazık ki.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Zorlu bir yolculuk devam ediyor. Yaklaşık saat kaç oldu şu anda? Bakıyorum beş on bir. ikide çıktık. üç saat on bir dakika olmuş biz yola çıkalı. üç saatte bayağı zorluklar yaşadık. Bir yerde yağmur, şey, bayağı ciddi bir yağmura yakalandık. Ee, rüzgardan dem vururken rüzgar artı yağmur bizi bayağı bir zorladı. Şu an üçüncü molamızı veriyoruz aslında. Bir kere e, verdik molayı. E, ihtiyaç molası. İkincisinde yol kenarında verdik. Üçüncüsünde şimdi burada veriyoruz. Benzin doldurmayı mola olarak saymıyorum. Benzinimizi de aldık. Ee, şurada bir çay çorba. Başlangıçta İstanbul'dan Edirne'ye giderken ki yediğimiz Melih Öge istasyonunda şu anda tekrar bir mola verdik. Burada bir çorba içeceğiz. Ondan sonra İstanbul yolculuğumuz devam ediyor. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Uzun bir yolculuk oldu. Saat ikiden beri motorun başındayız. Ara ara yer yer dinlendik. Çorba molası verdik, ihtiyaç molası verdik. Dinlenme molası verdik. Ama neticede şu an saat yedi kırk. Epey bir zamandır yoldayız. İsterseniz ee, yavaş yavaş ufak ufak neler yaptık bir onları hatırlayalım. Evet arkadaşlar, bayağı bayağı bizim için güzel bir iki gün, aslında iki gün oldu diyelim. Cuma gecesinden çıktık yola. Saat dört buçuk gibi. Ee, Pazar günü saat yedi kırk birde. Şöyle göstereyim saati. yedi kırk birde İstanbul'dayız. İstanbul'dayım daha doğrusu. Kardeşimi Zincirlikuyu'da bıraktım. Ee, yol güzeldi. Yolculuk güzeldi. Özellikle gidiş çok daha rahattı. Ama dönüşte de ee, şöyle aksaklıklar oldu. Rüzgar çoktu. Bayağı bir çoktu rüzgar. Ee, bu yüzden de zorlandık bayağı epey gelirken. Bir de bir noktada yağmur başladı. Ciddi şiddetli bir yağmura yakalandık. Çok uzun sürmedi ama etkiledi tabii hızımızı. Ee, yüz on kilometreyi gördüm. Çok göremesem de ara ara gördüm ama genelde seksen ve yüz arasıydı. Yani seksen doksan daha çoktu da.
Evet arkadaşlar, ee, şu anda karşımda Survivor arasının iki kritik ismi. E, haftaya elenmesi muhtemel gözüken iki kişiden bir tanesi. Çok kritik bir dönemeçteyiz. Şu anda seyirciler siz izliyor. Sizin kullanacağınız her kelime, her cümle seyircileri birebir etkileyecek. Bu yüzden arkadaşlar konuşmanızı özellikle birbirinize çok dikkat edin. Tartışmaya izin vermiyorum. Tartışma gerçekleşirse ikinizi de elerim. Erdem'in sopası daha büyük gözükse de bu yanıltmasın seyirciler. Geçen hafta ödül oyununda bir anlaşmazlık gerçekleşti aranızda. Yastık ve yorgan kavgası. Bu nedir? Erdem, ilk önce mikrofonu sana uzatıyorum.